Abdülkadir Geylani'nin Hazreti Mehdi hakkındaki açıklaması.
Evet inşallah.
Bakın Abdülkadir Geylani gibi, yani Kadiri tarikatının şahı, bakın şeyhi değil şahı, tarikat kurucusu.
Hatemi,
Ne diyor? Bir anlat bakalım.
Hatemi Veli, Mehdi Hazretleri ve Siyah Bayraklılar. Abdülkadir, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin mühim ifşaatları. Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerinde hiç kimsenin yapamadığı cihadı, yaptı, cihadı yaptıklarını haber verdiği cihadı, bu mücahitlerin nasıl yaptıklarını, dünyaya bu nuru nasıl yaydıklarını, Mehdi Kaim'in cihat durumunu Seyyid Abdülkadir Ceylani, Geylani Hazretleri Fethur Rabbani adlı eserinin altmışıncı meclisinde şöyle buyuruyorlar. Her kim ki bu zata erişirse artık aziz ve celil olan Allah'ın kapısından onu hiçbir engel alıkoyamaz. Hmm. Mehdi'nin bayrağı indirilemez. Askeri mağlup edilemez. Hakkı haykıran sesi susturulamaz. Tevhid kılıcı için bir hudut çizilemez maşallah. İhlas adımları yürümekle yorulmaz. Hiçbir iş ona güç gelmez. Hiçbir kapı önünde kapalı durmaz. Açılınca da kapanmaz. Bütün kapalı kapıların kanatları uçuşur, bütün yönler açılır. O, Hak Teâlâ'nın huzuruna varıncaya kadar hiç kimse onu durdurmaya güç getiremez.
Hay maşallah.
Maşallah, maşallah.
Görüyor musun benim koç yiğitimi, benim aslanımı?
Evet, ma maşallah.
Ya Abdülkadir Geylani gibi bir mübareğin ağzından. Tam onun konuşmalarını bir daha anla çünkü bayağı bir coştum <laughs> duyunca.
Son bölüm tekrar okuyayım mı hocam? Hiç kimse onu durdurmaya güç yetiremez diyor.
Evet. Sen bak şuradan itibaren şimdi onu, bir kısmı onun yorum.
Maşallah.
Bir Abdülkadir Geylani'nin direkt açıklaması var. Sen o kısmı oku.
Buradan itibaren mi hocam?
Oktar şimdi <laughs> bana geçmiyorum. <laughs> Bak diyor ki altmışıncı meclisinde şöyle buyuruyor. At, e, bak Seyyid Abdülkadir Geylani neymiş? Seyit.
Seyir, evet.
O da ceddim.
Evet.
Değil mi? O da Seyit'tir.
Evet.
Peygamberimizin neslinden. Abdülkadir Geylani Hazretleri Fethur Rabbani adlı eserinin altmışıncı meclisinde, yani altmışıncı bölümünde şöyle buyuruyor diyor. Her kim ki bu zata erişirse, ki biz eriştik.
Maşallah.
Mehdi devrindeyiz.
Evet.
Bize söylüyor.
Evet.
Evet. İnşallah. Oku şimdi.
Her kim ki bu zata erişirse artık aziz ve celil olan Allah'ın kapısından onu hiçbir engel alıkoyamaz.
Evvel Allah.
Maşallah.
Evvel Allah.
Mehdi'nin bayrağı indirilemez, askeri mağlup edilemez.
Tartışmalarda yenmek mümkün mü mübareği?
Mümkün değil.
İlmi mücahedede.
Hep üstün geliyor maşallah.
Evvel.
Evet Allah. Allah'ın dilemesiyle inşallah.
Evet. Evet. Biz de öncüsüyüz. Evet.
İnşallah.
Devam et.
Hakkı haykıran sesi susturulamaz. Tevhid kılıcı için bir hudut çizilemez.
Maşallah.
Maşallah.
Tevhid kılıcı nedir? Allah'ın birliğini savunuyor.
Bir, evet.
Evet.
İhlas adımları yürümekle yorulmaz.
İhlas adımı nedir? Samimiyet adımları.
Samimiyet.
Samimiyetle yaptığı mücadelesi. Yürümekte yorulmaz. Asla yorulmuyor Allah'ın izniyle.
Evet.
Devam. Geceli gündüzlü.
Maşallah.
İnşallah.
Hiçbir iş ona güç gelmez.
Evelallah. Dağları geçer diyor değil mi hadiste?
Evet, evet hocam maşallah.
Maşallah. Evet.
Hiçbir kapı önünde kapalı durmaz, açılınca da kapanmaz.
Ha söke söke açıyor demek ki.
<laughs> İnşallah.
Hangi kapıyı kırmıştı Hazreti Ali?
Ee, kalenin kapısını hocam inşallah.
Hangi kale? <laughs> Hayber.
Hay, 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 Hayber Kalesi.
<laughs> O da öyle Hayber kapısını kırar gibi kapıları kıracak.
<laughs> İnşallah evet.
Hangi kapıları?
Evet.
Delalet kapılarını, cehalet kapılarını, Darwinizmin, materyalizmin, değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Faşizmin, komünizmin kapılarını söküp atacak. Açtı mı da bir daha kapatamayacaklar diyor bak.
Evet.
Bir daha kapatamayacaklar.
Maş maşallah.
Böyle yol geçen anına çevirecek <laughs> Allah'ın izniyle. Yani dümdüz edecek diyor.
Maşallah.
İnşallah. Evet.
Bütün kapalı kapıların kanatları uçuşur, bütün yönler açılır.
Hepsini darma keşan edecek diyor.
Maşallah.
Ya maşallah, elhamdülillah.
O Hak Teâlâ'nın huzuruna varıncaya kadar hiç kimse onu durdurmaya güç yetiremez.
Mübarek e, feceten diyor. Ani bir ölümle ölür diyor.
Evet. Maşallah.
Atının üstünde diyor. Arabasının şey, vasıtasının üstünde, taşıtının üstünde diyor.
Taşıdım.
Ölür diyor. O vakte kadar şehit olacak inşallah. Velilerin sonu şehittir diyor.
İnşallah.
O vakte kadar kimse onu durduramaz diyor.
Maşallah. Elhamdülillah.
Ya maşallah.
Maşallah.
Ondan sonra halefi kim?
Hazreti İsa.
Hazreti İsa Aleyhisselam.
Evet.
Ona tevdi edecek halifeliği.
Maşallah.
Diyecek sensin manevi lider inşallah.
İnşallah.
Sen beni <laughs> halef tayin etmiştin, ben de seni halef tayin ediyorum diyecek.
Elhamdülillah.
İnşallah. Değil mi?
Ne kadar bir süre olur hocam? Hazreti Mehdi'den sonra Hazreti İsa dönemi?
Ee, Hazreti İsa vazifede şu an. O da yani şöyle hesap et. iki bin ikide geldiğini düşün.
İnşallah.
otuz üç yaşında. Şimdi şu an kaç yaşında oluyor?
Ee, kırk bir yaşında inşallah.
kırk bir yaşında. Evvelallah filinta gibidir.
Maşallah.
kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir. Daha var, var da.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Maşallah.
Var.
Bu sizler bilirsiniz hocam, bin beş yüz altı e, onların bitiş dönemi mi yoksa e,
İnşallah. Onların bitiş dönemi.
onun maşallah.
İnşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Yani onun vefatının hemen akabinde başlıyor bozulma.
Evet. Maşallah.
İnşallah. Hazreti Mehdi de uzun ömür olacak mübarek. Biz öncüsüyüz.
Evet inşallah.
Biz bilemeyiz ne kadar yaşayacağımızı ama bak ne diyor Hazreti Mehdi için? Benim evlatlarımdan olan Kaim Hazreti Mehdi Aleyhisselam İbrahim Halil Aleyhisselam bir peygamberim, bizim peygamberimiz biliyorsunuz.
Evet.
Bütün ümmetin peygamberidir. İbrahim Halil'in ömrü olan yüz yirmi yıl yaşayacaktır diyor.
Maşallah, maşallah.
Maşallah. Demek ki iyi bakacaklar mübarek yani inşallah.
Elhamdülillah. <laughs> Maşallah, elhamdülillah.
<laughs> Vesile olacak inşallah. Hadi bakalım.
İnşallah.
Evet, devam et.
Rabbinin huzuruna vardığı an o da ona lütfeder, ikramlarda bulunur. Maşallah.
Tabi cennetin tavusudur diyor Mehdi. Ben, Hamza, Hasan, Hüseyin, Mehdi diyor. E, cennet ehlinin seyitleriyiz diyor Peygamberimiz.
Maşallah.
Tabi cennette en çok sevilen insanlardan olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah. Onu kendi hücresinde uyutur, lütuf ve fazlından yedirir, ülfet badesinden içirir.
İnşallah.
Maşallah.
Maşallah. Cennette ikram olacak demek ki mübarek.
Evet.
İnşallah.
Maşallah.
Evet.
Bunları bulduktan sonra hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hatırına gelmeyen harikuladelikleri görür.
İnşallah. Yani onlar zaten şu an oluşuyor.
İnşallah.
İnşallah. Evet.
Hak Teâlâ'nın fazlını, keremini bulduktan sonra o büyük insan halk arasına tekrar katılır.
Ha. Mübarek önce bir gizleniyor.
Evet.
Gaybetül kübra ve gaybetül sügra, sonra halkın arasına karışıyor. Açık aleniyet kesbediyor. Herkes görmeye başlıyor. Ne diyorsun Mine Hocam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin böyle Mehdi övmesine?
Maşallah hocam.
Maşallah, maşallah. Biz de Abdülkadir Geylani'nin nacizane talebelerindeniz.
İnşallah.
İnşallah. Ee, tabii.
Sizin de dedeniz olmuş oluyor inşallah.
Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri de e, manevi mürşidimizdir.
Evet.
Kalben. Abdülkadir Geylani de manevi, kalben mürşidimizdir.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, buyurun.
Sebebi onlara hidayet yolunu göstermesi ve mülk sahibi kılmasıdır. Çünkü o kul sonsuz manevi bir mülke sahiptir. Maşallah.
Maşallah. Allah yağdıracak.
Evet.
İnşallah.
Maşallah.
Yağmur gibi yağdıracak inşallah.
İnşallah hocam. Çünkü o kul, e, özür dilerim.
İnşallah.
Çünkü o kul manevi bir mülke sahiptir. Ulaşmış olduğu mertebelerin bereketiyle diğer insanlara feyz saçar, rehberlik ve hidayet öncülüğü eder. Maşallah.
Maşallah. Hemen.
O öyle bir kuldur ki Hakk'a vasıl olmuş, onu görmüş ve masiva denen Hakk'ın zatından gayrı şeyleri bilmiştir. Artık işi halkla uğraşmaktır. Yerine göre halkın tepesine bir tokmak olur, hak ile batılı birbirinden ayırt eder. Müminleri aziz ve celil olan Allah'ın katına göndermek için bir elçi, bir kılavuz olur.
Evet.
Darwinizmi, materyalizmi değil mi hocam? Böyle başına.
Küfrün baş, evet. Küfrün başına tokmak.
Evet, inşallah.
İnşallah her vurduğunda hoplayacaklar yani inşallah.
İnşallah. Tam onu söylemiş maşallah.
<laughs> Evelallah. Bak tokmak diyor dedem.
Evet. <laughs> Maşallah.
Maşallah. Ne güzel söylemiş. Değil mi? Tokmak ne? Vurdu mu hoplatır yani.
Evet, inşallah.
<laughs> İnşallah.
Tepelerinin tepelerine.
Hak ile batılı birbirinden ayırt eder diyor maşallah.
İnşallah. Evet. Beynine beynine, ilimle, fenle, kültürle, sanatla.
İnşallah. Evet.
Ne diyor Bediüzzaman? Düşmanlarımız cehalet, zaruret ve ihtilaf diyor. Cahillik, zır cahillik veya cahillik. İhtilaf, Müslümanların birbirine düşmesi ve zaruret, fakirlik. Buna karşı diyor sanat, marifet ve ittifakla karşılık vereceğiz.
Maşallah.
Mehdi sanatın sultanıdır.
Evet.
Yani sanatta üstüne yoktur. Dünyaya sanatı o öğretecek.
İnşallah hocam.
Tabii sanatın üstadı azamı odur. Üstattır o konuda. Marifetin de üstadıdır. Yani çok marifetli bir insan olacak. İnşallah. Sanat, marifet ve ittifak. Bütün dünyada ittifakın tam adını koyacak. İttifak böyle olur diyecek.
İnşallah.
Değil mi? Bütün dünyayı birleştirecek. Tam ittifak.
İnşallah.
Herkesi Allah'a kul yapacak. Dünyada la ilahe illallah'ın dışında bir şey duymayacağız.
Elhamdülillah.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Sadece bunu duyacağız.
Maşallah.
Son kısmı bir daha oku.
Ee, o öyle bir kuldur ki Hakka vasıl olmuş, onu görmüş ve masiva denen, masiva denen Hakk'ın zatından gayrı şeyleri bilmiştir. Artık işi halkla uğraşmaktır. Yerine göre halkın tepesine bir tokmak olur, hak ile batılı birbirinden ayırt eder. Müminleri aziz ve celil olan Allah'ın katına göndermek için bir elçi, bir kılavuz olur. Maşallah.
Bak elçiymiş demek ki.
Evet.
Ya nasıl elçi dersin diyorlar. Abdülkadir Geylani söylüyor. Ben söylemiyorum ki.
Evet.
Ve kılavuz. Değil mi? Mürşit. Ve hak ve batıl ayırt eder diyor. Değil mi?
Evet.
Darwinizmi, materyalizmi eziyor. Hak galip geliyor. Batıl zail oluyor. Bak hak geldi, batıl zail oldu diyor değil mi Cenab-ı Allah ayette?
Evet.
Bu ayetin tam hakkıyla tahakkuk etmesini sağlayacak. Ahir zamanda.
İnşallah hocam.
Tabi. Peygamberimiz zamanında Kur'an İslam indi, hak geldi. Ama batıl zail olmadı tamamen.
Evet.
Mehdi zamanında tamamen zail olacak. Yani tam bir hakkı. Yani batılı e, manen kaldırdı Kur'an o devirde. Ama fizik olarak kaldıracak Mehdi aynı zamanda.
Maşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
O günlere doğru gidiyoruz Mine Hocam.
Maşallah.
İnşallah. Evvel Allah. Evet.
Bir son bölüm daha var hocam.
Evet.
Bu zata melekut aleminde azim ismi verilir. Bütün halk onun kalbinin ayakları altında durur ve onun gölgesinde gölgelenir. Bu halleri işitip heyecana kapılma. Maşallah altmışıncı meclis.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Heyecana kapılmamak mümkün mü?
Değil.
<laughs> Ama yine de e, dedemizin sözüne uyalım inşallah.
<laughs> İnşallah.
Heyecan kapılmamak kastı e, ölenler, bayılanlar oluyor. <laughs> Tabii Mehdi'nin zuhurunda ona işaret ediyor.
İnşallah. Siz bu şeyi tarif etmiştiniz hocam inşallah. O e, teberrüken kılıcı alıp hırkayısını giydiği zaman peygamberimizin.
Onu kaldıramaz işte manevi, o çok büyük bir tehlikedir. Hakikaten onu önce uyarılması lazım.
Yani yüzlerce insan bayılabilir.
İnşallah.
Yani hatta binlerce yani. Tehlikeli bir şeydir. Onun için önceden onun hazırlığı yapılacak.
İnşallah.
Kaldıramaz manevi o kadar heyecanı.
İnşallah hocam.
Tabii Allah versin vermesin. Canını verenler oluyor yani.
Evet.
Tabii. Yani dayanamaz. Ee, ver bakayım. Dedem neler söylemiş bakayım maşallah. Bak bütün halk onun kalbinin ayakları altında durur. Yani zil ve gölgesi bütün dünyayı kaplar diyor.
Evet.
Kastetti bak bak. Bütün halk onun kalbinin, yani onun manevi elektriğinin, manevi gücünün, manevi tasavvufun Allah'ın vesile etmesiyle ayaklar altında durur. Yani hepsi, bütün insanlık onun manevi feyz ve bereketini istifade ediyor. Biliyorsun kıyametin gelmesini engelleyen bir vesile olarak gösteriyor Allah.
Maşallah.
Kıyameti onun vesilesiyle durduracağım diyor Allah.
Evet.
Mehdi vesilesiyle. Bir ara fasıl veriliyor Mehdi vesilesiyle. Bu halleri işitip heyecana kapılma diyor maşallah altmışıncı mecliste. Maşallah.
Maşallah.
Seyyid Abdülkadir Geylani de biliyorsun. Neden bunu söylüyorum biliyor musun? Seyyid Abdülkadir Geylani meclisinde büyük bir camide sohbet ederken peş peşe kerametler gösterdi. Bunu kaldıramayıp vefat edenler oldu. Bayılanlar oldu, onun için söylüyorum.
İnşallah.
Yani böyle manevi halleri bazen kaldıramaz insanlar.
Evet hocam.
Yani şiddetli heyecandan canını verenler oldu. Yani kalp krizi geçiriyor şeyin heyecandan.
Evet.
Veyahut bayılanlar oluyor inşallah. Önceden tedbir alınması lazım.
İnşallah. Bu olabilecek en büyük coşku olacak maşallah.
İnşallah.
İnan inşallah.
Evet, onun için diyor heyecana kapılmayın diyor.
Evet, <laughs> inşallah.
<laughs> Maşallah.